Hoş geldin Ken. Nasılsın? Sonunda yolun düştü, uğrayabildin.
İyiyim Barbie, sağ ol. Ya sorma, ancak fırsatım oldu. Hayırlı olsun tekrardan. E işler nasıl? Memnun musun? Satışlar iyi mi?
Güzel ya, iyi gidiyor.
Hmm, sevindim. Peki en çok ne satılıyor? Pizza falan mı satıyorsun en çok?
En çok içecek satıyorum, özellikle soğuk içecekler.
Çok emek vermişsin ama çok güzel bir yer olmuş. Gerçekten çok beğendim.
Teşekkür ederim, beğenmene sevindim. E ne alırsın?
Ya inanır mısın? Konuşmaya daldık, hiç düşünmedim.
Al bakalım menüye bir göz gezdir istersen Ken.
Ya aslında menüye çok bakmaya gerek yok. Sen ne önerirsin Barbie? Sen ne öneriyorsan ben onu alayım.
Madem kararsızsın, ben sana kafemizin özel içeceğinden götüreyim. Bu aralar en çok satan ürünümüz o.
Peki ne var içerisinde?
Orasını söyleyemem, sürpriz olsun ama çok beğeneceğinden eminim. Kızlar, inanır mısınız, burayı açtığımdan bu yana o kadar çok müşteri ağırladım ama hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Çilekli portakallı içeceğimizi daha bir özenerek hazırlamalıyım. Ken'in beğenmesini çok istiyorum. Evet, taze sıkılmış portakal suyumuzu ekleyerek başlayalım. Sütümüzü de ekleyelim. Sütün taze ve tam yağlı olması çok önemli. Bardağımızı da makineye güzelce yerleştirelim. Şimdi ayarlarımızı yapalım. Aroma seçimi, süre. Haznemizin kapağını da kapatalım. Hmm, kivi bu içeceğe yakışmaz. Çilekli versiyonunu seçelim. Makinamızı da çalıştıralım ve içeceğimiz hazır. Kapağını da kapattık. Tamamdır. Götürebiliriz artık.
Evet, kafemizin sürpriz içeceği geldi.
Barbie, halen söylemeyecek misin bunun içinde ne olduğunu?
Önce sen tahmin et bakalım içinde neler var.
Sen hazırladıysan kesin güzeldir Barbie. Beğeneceğime eminim.
Teşekkür ederim. Al bakalım.
İçeceği bıraktı gitti, gene kayboldu. Hah, geliyor.
Geldim geldim, kendime de yaptım bir tane.
Ben de merak etmiştim nereye gittin diye. Diyorum hep bu Barbie ortadan kayboluyor. <laughs>
<laughs> Tamamdır, oturayım da içelim birlikte içeceklerimizi.
Olur olur. Hadi gel. E peki Barbie tek başına zor olmuyor mu? Burası bayağı büyük bir yere benziyor.
Ya evet, bazen zor oluyor ama yardıma gelen bir tane arkadaşım var yoğun günlerde.
Hmm, anladım. O zaman idare ediyorsun bir şekilde. Güzel. Umarım uzun soluklu olur burası.
İnşallah.
Hmm, çok güzel bir şeye benziyor. Acaba ne var içinde ya? Halen söylemeyecek misin? Çok merak ediyorum Barbie. Söyle bence artık. Valla portakal kesin var. Çünkü çok güzel bir portakal kokusu geliyor içinden. Yanılıyor muyum acaba?
Bilmiyorum, artık sen tahmin edeceksin. Bakalım damak zevkin iyi mi?
Yani biraz höpürdettim ama çok güzel tadı, ne yapayım? Ya portakal var. Sanki biraz da böyle muz tadı da geliyor gibi ama var mı emin olamadım.
Pembe, bir bak bakalım.
Ya oldukça güzel. Ya yoksa hmm, pembe nar falan mı var?
Bilemedin, çilek vardı.
Ne? Çilek mi? Barbie, bilmiyor musun benim çileğe alerjim var.
Aa, olamaz. E ne yapacağız şimdi?
Barbie, kızarmaya başladın mı? Doğru söyle.
Yani evet, biraz kızardın.
Karnım da ağrıyor. Of, midem de bulanıyor.
Ken, Ken iyi misin?
İyi gibiyim ama bilmiyorum, bilemedim. Ya kötü hissediyorum kendimi. Ben çok kötü oldum şu an.
Dur, eyvah, eyvah.
Oh.
Ben bilmiyordum çileğe alerjin olduğunu. Söylemedin de.
Barbie, çok karnım ağrıyor. Karnım çok kötü.
Çileği herkes sever diye düşünmüştüm. İlacın falan var mı yanında?
Ya ilacım yanımda değil. Doktor falan varsa arar mısın?
Yan tarafta tıp merkezi vardı. Hemen arıyorum orayı.
Aradım, doktor hanım hemen gelecekmiş. Sen şimdi biraz dinlen, olur mu? Çok üzgünüm, gerçekten çok özür dilerim, ben bilmiyordum.
Ah, tamam Barbie, senin bir suçun yok. Üzme kendini artık. Ah.
Olsun, kendimi yine de suçlu hissettim. Doktor geliyor galiba, dur ben bir karşılayayım onu. Doktor hanım buyurun, hasta burada, lütfen yardım edin. Çilekli içecek içti, fenalaştı. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok ilginç bir yerdeyiz. Çilekten rahatsızlanan bir hastanın yanındayız. Ben onunla ilgilenirken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Doktor hanım ne yapıyorsunuz? Hasta burada yatıyor, siz canlı yayın yapıyorsunuz. Çok özür dilerim, takipçilerimi habersiz bırakmak istemedim. Olmaz ki ama böyle. Lütfen hastayla ilgilenir misiniz? Tamamdır. Tamam bakalım. Çilek mi demiştiniz? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ağrıyan bir yeriniz var mı?
Ah, karnım ağrıyor.
Çilekli içeceği içtikten sonra böyle oldu. Evet, bir kalbinizi ve ciğerlerinizi dinleyelim. Derin nefes alın ve öksürün lütfen. Güzel, gayet iyi. Evet, şimdi size küçük bir alerji iğnesi yapacağım. Ondan sonra biraz kendinize gelirsiniz.
İğne mi? İğne nereden çıktı ya?
Küçük küçük şey merak merak etmeyin.
Şey canım, merak etmeyin.
Hiç canınız acımayacak.
Hiç acımayacak.
<laughs> Derin nefes alın, hemen bitecek. Bitti, geçmiş olsun.
Korktuğum kadar yokmuş.
Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İğneden sonra biraz daha iyi hissediyorum doktor hanım.
Hmm, güzel. O zaman benim yapacağım bir şey kalmadı başka. Bu arada unutmayalım ki alerjisi olanlar yiyecek içecek siparişi verirken mutlaka bildirmelidirler. Neye alerjileri olduğunu söylemelidirler.
Barbie, seni de korkuttum ya. Aslında benim suçum. Ben sana söylemeliydim çileğe alerjim olduğunu. Sen nereden bilebilirsin ki?
Olsun, yine de çok üzüldüm.
Üzülecek bir şey yok Barbie. Bu da böyle bir şey, ne yaparsın? Herkesin fıstığa alerjisi olur. Benim de çileğe. Çileğe alerjisi olan insan da hiç görmedim hayatımda. Belki bir tek benimdir. <laughs> Bu da bana ders oldu. Artık her sipariş verirken belirteceğim.
Doktorun dediklerini duydun. Bugün bol bol su içmelisin.
İçeceğim içeceğim, merak etme.
Al bakalım şu suyu. Hepsini bitir, tamam mı?
Teşekkür ederim Barbie. Çok düşüncelisin.
Sana bir şey olacak diye çok korktum Ken.
Olur böyle şeyler. Sıkma canını Barbie. Ben şimdi bu suyu bitiririm. İlacın etkisi de vücudumdan gider. Kendimi çok daha iyi hissederim.
Arayı da bu kadar soğutmayalım, tamam mı?
Tabii tabii birlikte bir şeyler yapalım. Mesela göl kenarına pikniğe falan gidebiliriz.
Ne çilekli olmayan içecekler hazırlarım.
O zaman görüşürüz. Gel seni bir öpeyim. Mua, mua.
Görüşürüz Ken. Kendine iyi bak lütfen. Bol su içmeyi ihmal etme. Kızlar, hareketli bir gündü değil mi? Ama sonu güzel bitti. Ayrıca Ken'in tekrar görüşmek istemesine çok sevindim. Göl kenarında piknik harika olacak. Ve de çok romantik. <laughs>